İlkyaz ve Can'ın gece programından merhabalar. İnternetin bizden sonra en çok geri dönüyorum, ha döndüm ha döneceğim deyip dönmeyen ismi Evliya Çelebi ile karşı karşıyayız.
Merhaba, ben Evliya Çelebi. Beni gözün bir yerlerden ısırıyor olabilir.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk. Merhaba. Geri döndüm.
Eyvallah. Yeni film çıktı, hayırlı olsun. Şimdi tam manasıyla geri döndük diyebilir miyiz?
Teşekkür. Diyemeyiz, yok. Yani bundan sonra bir daha bir şey yapmayacağım. <laughs>
<laughs> Ne kadar ciddisin? Bayağı.
Az. Çok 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 değil. Yani yeni bir şeyler düşünmeye başladım gene ama yani yapabilir miyim? Ne zaman yaparım? Yapar yarım mı bırakırım? Ora yok. Belli değil.
Şimdi yoğunsun, bir yandan yoğun çalışıyorsun.
Evet.
Bir çekimde yakaladık.
9.
Evet.
<laughs> Şu an bir otel odasındayım.
<laughs> İnşallah ben seni Lost bilgisayarıyla tanıdım <laughs> ve çok severek takip ettim.
Evet.
Sektöre giriş hikayeni anlatmak ister misin?
Sektöre giriş hikayem babamın sektörde olmasıyla başlıyor. Yani ilk oyunculuğumu 1,5 yaşındayken birinin kucağında bir otobüsün arkasında el sallayarak yapmışım.
Harika.
Yani öyle başlıyor. Ondan sonra o 1,5 yaşından 2006'ya kadar mı, 2007'ye kadar mı ne çok alakam olmuyor. Ondan 2006-2007 gibi işte kamera tarafına, işte kurgu tarafına babamın işlerinde ona destek olmakla işte öğrenmeye işte biraz ilgi olunca destek olayım, işte kamera öğreneyim, biraz kurgu öğreneyim falan filan derken giriyorum mevzunun içine. Sonra işte o kamerayı öğrendim, kurguyu öğrendim, öğreniyorum derken bir gün işte o webcam'le 4'e 3 tüplü monitörümün üstünde duran böyle dandik <laughs> webcam'le bu videoyu bir çekmek geliyor aklıma. O videoyu çekmek geliyor aklıma. Annemlere izletiyorum. Ya diyorlar falan, güzel. Anlamıyorlar çok çünkü izlemiyorlar Lost'u.
Merhaba, Lost bilgisayarıyla karşınızdayız. Bu bilgisayar çok özel bir bilgisayar. Lost'la ilgili hareketlerinizi algılıyor ve buna göre tepkiler üretiyor. Mesela göz açma sahnesini örnek olarak deneyelim.
Ondan sonra Bobilere yüklüyorum işte Lost Bilgisayarı diye bir şey. Bobilere yüklüyorum. Bobilerde bir anda bir şey oldu yani ilgi çekti bir anda. Çünkü Lost'un da Lost olduğu zamanlar tam böyle yani 4. 5. sezon civarları. Bir anda ilgi çekti. YouTube'a yükledim. YouTube'da da aynı ilgi çekti. Yani ama şöyle şimdi o zaman 30 bin izlendiğin zaman işte sokakta gezerken arkandan sesleniyorlardı.
Hı hı.
Bana Lost Bilgisayarı diye sesleniyorlardı. Arkamdan Lost Bilgisayarı falan diye ne bileyim işte
Bir zevkli olsa gerek.
What? <chuckles>
fotoğraf çektiren oluyordu. Ne bileyim işte gene tam böyle şey zamanları bir rock tatili, Foça rock tatili mi ne vardı? Orada baya böyle hani <laughs> merhaba, ha, evet, ha, ha, falan diye yani baya bir çevrede şeydi. 30 bin izlenmeyle olmuştu bu da böyle 30 bin ve katları işte 30 bin, 25 bin. O, öyle bir takip şeyi vardı. O tanınmana yeterliydi. Bobiler böyle bir ilgiyi parlatmasaydı 2, 3, 4 falan diye belki devam etmezdim. O böyle bir beni şevklendirdi. Öyle başladı yani. Sonra işte Prinç geldi, Baba Naber geldi. Devamı geldi işte. Bir yere kadar devamı geldi.
Vallahi harika. Bir hayli de o 1,5 yaşındaki başlangıcın devamı etkili gelmiş.
Aynen aynen.
Gördüğümüz kadarıyla kendin yazıyorsun, kendin yönetiyorsun, kendin oynuyorsun. İbrahim Tatlıses'ten bir adım ötesi olarak bir de kurgusunu kendin yapıyorsun.
Evet. <laughs> Aynen.
Hangisini en çok seviyorsun?
Ya istesem müziklerini de kendim yaparım da yapamıyorum. Yani <laughs> çünkü yani <laughs> istemiyorum.
<laughs> İstemiyorum daha doğrusu.
Aynen yani çünkü misal bu her filmde bir müzik denemişimdir. Yani misal Muhabirin jeneriğini kendim yapmıyorum. Muhabirin bütün müziklerini ben yapmıştım hatta. Böyle yani bu film, yani çoğu filmde Lost'la ilgili, Lost parodisi işte, Fringe parodisi, Fi parodisi dediğin zaman kulak onun orijinal müziğini duymak istiyor ya.
Hı hı.
Doğru.
Hı hı.
O yüzden ona hani benim orijinal bir şey yapmamın bir anlamı olmuyor. Mesela Fi'nin müziklerini ben yaptım ama orijinal T'nin müziklerini, orijinal müzikleri alıp işte piyanolara kanun yaptım, darbuka girdim falan filan gibi gene cover mantığında bir şeyler yaptım. Onun da müziklerini ben yapmıştım. Yani müziklerini de ben yapıyorum, o da var.
Oldu.
Kurguda
Kurgu oldu.
Bu açıdan Mahsun Kırmızıgül'e biraz daha yakınım. Öyle.
Doğru, doğru, doğru. Ama bu yalnızken anlaşılmıyor. Şöyle kameranın bir sağından bir solundan bakarak <laughs> hafıza yapılabilir.
<laughs>
En çok hangisi hoşuna gidiyor?
Evet.
Yani hobi olarak diğerleriyle uğraşmamak, içinden bir tanesini seçmek söz konusu olduğu bir iş dağılımında hangisi daha cazip gelir?
Yazmak.
Yani hikayesini yazmak, hikaye olarak yazmak. Belki diyaloglandırmada çok güvenmiyorum kendime. Tasarlamak diyeyim hatta. Yani şu created by kısmında olmak aslında benim asıl hoşuma giden kısım ama diğerlerini yapacak kimsem olmadığı için diğerlerini de ben yapmak durumunda kalıyorum. Yani şey de güzel, çekmek de güzel. Hani işte kadrajları belirlemek, bu sahneyi nasıl anlatırım, tasarlamak falan filan. Onlar da güzel ama yazma tarafı biraz daha ağır basıyor. İkinci yani yazmaktan sonra da şey geliyor bu arada. Masa başı geliyor. Masa başında oynamak, işte masa başında bir şeyler, üzerine bir şeyler katmak da aslında o da bir nevi yazmaya giriyor.
Hı.
Çünkü hikayeyi ilerletiyorsun. Masa başında da katkılar sunabiliyorsun hikayeye. O da hoşuma gidiyor.
Doğru, doğru.
Oynamak çok değil. <laughs> Oynamak kısmı çok yok.
Ama en çok TikToker Evliya'yı seviyorum ben. Dansçı ve TikToker.
<laughs>
Keşke daha çok, evet.
Edebilir işte.
Onu da yaptı. Onun da en kralını yaptık. <laughs> Onu da denedik. Ya onu da
Ben gerçekten onu çok seviyorum ya.
denemek gibi bir niyetim yoktu. Böyle ofisin bahçesinde kendi kendime şu kaşlarımı kaldır, gülümse, suratını düzelt, işte model yüzün falan hikayesini ofisin bahçesinde böyle mola verirken falan diye çektiğim bir şeydi. O yani çektikten sonra 3 hafta sonra falan böyle bir keşfete düştü. Baktım böyle akın akın geliyor lan dedim hani rüzgarı arkama alıp şuradan bir yardırır mıyım, yırtar mıyım acaba falan diye ama direkten dönmeler konusunda birazcık tecrübeliyim. Hani o da tam olmadı. Ya, o video 10 milyon izlendi. Yani benim çalıştığımız müşterilerimiz falan bana TikTokçu demeye başladılar. O seviyeye geldi iş.
Aa, çok kötü.
Önemli bir sıkıntı tabii.
Çok kötü.
Dedi ki bir de şeyi diyorum bak sen de dedin TikTok kullanmadım ben hiç. Yani TikTok açtım bir ara ama kullanmadım.
Evet.
Ama işte GIF markalaşması yani işte Sarelle. <laughs> Yani
Tabii tabii.
Ya ben o şeye katılmıyorum.
TikTok
TikTok'un böyle hani aşağılama şeyi olarak, kelimesi olarak kullanılmasına katılmıyorum. Çünkü kendi dili var. O danslar, o şeyler TikTok'un dili.
evet,
Ama hani bu illaki kötü anlamda olmak zorunda değil.
Yani
Bence.
kötü anlamda kullanıyorlar. Onda da hani bir süre böyle bir şeyler ürettim, yaptım ama bir yerden sonra artık benim yapamayacağım hem fiziki hem yaşım itibariyle <laughs> falan diyorlar. Çünkü dayı diyorlardı bana. Yani bir yerden sonra artık bunları yapamam.
Bu abi her yerde karşıma çıkıyor.
<laughs> Aynen. Bir yerden sonra artık bunları yapamam deyip çok üzerine gitmedim ve işte film yapmaya karar verdim. <laughs> Yani TikTok'la olmayacak diye.
Onu ben kalbimde yaşatırım TikTokçu Evliya'yı.
<laughs> Belki arada bir gelir ya. Arada bir gene aklıma bir şeyler geliyor.
Parodi yapmayı seviyorsun.
Hı hı.
Bu aralar yeni bir şeyler izleyip ilgini çeken, parodiye uygun gördüğün bir şeyler var mı? Yoksa T'den dolayı ağzın mı yandı?
Ya parodi, yerli dizi parodisini unuttum bir kere. Onu sildim. Yani o mümkün değil. Yani Türkiye'deki şartlar gereği mi diyeyim, mümkün değil. Çünkü parodinin ne olduğunun tam olarak anlaşılmadığını fark ettim. Aslında şöyle, yerli dizilerin aslında parodiye de ihtiyacı yok. Çünkü komik olan şeyin komedisini yapamazsın. Yani açıp izlemeye çalıştığın zaman zaten yeterince komik, yani tür olarak değil, komik.
Evet.
Yani gülünç daha doğrusu. O yüzden onların üstüne koyulabilecek pek bir şey yok. Yani iyi diziler de var. Hani şu dijitale yapılan işlerden iyileri var da onlar da artık dediğim gibi genelde korkuyorum. <laughs> Yani korktuğum için cesaret edemediğimden dolayı.
Evet.
Yabancı dizilerde vardır muhtemelen. Onları da çok izleyemedim. Yani hani misal içimde bir Dark'la ilgili bir şey yapmak vardı. Onu filmde kullandım. Çok gönderme var. Rehber yayınlayacağım.
Hı.
<laughs> Göndermeler rehberi yayınlayacağım. Bu sahne bunu anlatıyor.
<laughs>
Bu sahnede bununla ilgili bir şey var falan diye.
Hı. Kaçıyor çünkü gerçekten çok var.
Ya çünkü ya şimdi
Sen Dark kaçmış.
Dark kaçmış ya. Şöyle bir sıkıntı var. Onun da farkındayım. Herkes benim izlediğim şeylerin hepsini izlemiş olmayabilir.
Evet.
Yani ben kendi kafamda, kendi sevdiklerimle ilgili bir şeyler... Ya aslında bu da bir parodi sayılır durumda ya. Hani o yaptığı şeylerden dolayı. Ama işte yani girişte Dark var. Hemen sonrasında bir anda Avengers'a geçiyoruz. Ondan sonra işte Aman Tanrım'a geçiyoruz. Ne bileyim böyle bir oradan oraya, oradan oraya böyle aklıma geldikçe, uygun buldukça geleceğe dönüşe gidiyoruz bir anda işte Doktorla Marty görünüyor falan. Yani onun doğru olmadığını biliyorum. Yani yanlış bir şey yaptığımı biliyorum o konuda ama ben onlarla ilgili bir şeyler yapmayı seviyorum hani.
Hı hı.
O yüzden içinden sen iki tanesini yakalarsın. Biri bir tanesini yakalar, öbürü hiç yakalamaz. Şans işi hale geliyor. Şansa kalıyor yani.
Bir bakıma eğlence faktörünü de artırıyor aslında. Lost'un zamanında teorem yürütmek gibi ne olacak?
Hı hı. Evet, burada ne varmış, burada ne varmış diye.
Evet.
Hı.
Aa, bu da şuradan geliyormuş.
Üzerine aslında konuşulacak bir şey.
Yani yapım, ben biraz daha filmden bahsetmek istiyorum açıkçası. Yani baştan aşağı baya baya eğlenceli. İzlerken kaçırdıklarımıza rağmen eğlendiren, güldüren bir iş çıkmış ortaya. Ama işte başta da söylediğim gibi 11 yıldan sonra geri dönmek biraz zor olmuş tecrübe olarak diyor ki.
Evet. Evet.
Yani Anlattıklarının ötesinde mesela araba 11 yıl boyunca tesadüfen mi durdu, özenle saklanıyor muydu? Ne bileyim yani motivasyon, bu çekmeye hazırlayan fikir sadece sohbetin ötesinde bir şeyle mi geldi? Doğum gününe yetişmesi haricinde bilmiyorum. Ne eklemek istersin?
Şöyle, şimdi araba hali hazırda hala aktif olarak kullandığımız bir araba. Yani araba benimle yaşıt, hatta benden bir yaş küçük galiba.
Belli zaten. <laughs>
<laughs> Kardeşim sayılır. Bunu zaten bir DeLorean'a bir benzerliği olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen de çıktığı yılın da etkisiyle tasarım dili benziyor. Yakın tarihli araçlar çünkü. O zaten duruyordu. Hep kapının önündeydi yani. Hazır bekliyordu. Niye çektim? Bundan önce ne yapmıştım? T'yi yapmıştım.
Hı hı.
Bayağı onun da üzerinden yıllar geçmiş. Ben geçen gördüm. Kaç yıl? 6 yıl mı olmuş?
T'den sonra dedin gene bir YouTube'a dönüyordun.
5 yıl mı olmuş? He, aynen ya T'den sonra ya şöyle şimdi YouTube değişti ya.
Bu arada kahve almaz mısın?
YouTube almam şey yok burada.
Biz içiyoruz. Eyvallah.
Kettle yok. <laughs> Kettle yok burada. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ya YouTube değişti ya böyle.
Yok.
Benim en azından ilk başladığım zamanki YouTube değil ya artık. İşte ben de o formatta bir şey yapayım dedim ama benim o formatta bir şey yapasım yokmuş. Ya olmuyor.
Hı hı.
O formatta deneyince olmadı. En son dedim gene film yapayım. Onu da çekiminin başlamasıyla kurgusunun bitmesi, yayınlanması 1 yıl 2 hafta sürdü tam.
Bildiğiniz gibi Hollywood filmlerinden dünyamıza bir çatlak açılmış, filmlerdeki olaylar dünyamızda birebir yaşanmaya başlamıştı.
Lan dünya ne hale geldi görüyor musun Ajan Cooper? 6 ay önce Charlie ile Kamil kayboldu ortadan.
Henüz bir çözüme ulaşamadım Walter amca.
Ben ulaştım. Senin tersin de pismiş ha.
Zor, bunaltıcı, yoğun bir dönemin içinde iken ya dedim ki benim bu monotonluğu kıracak bir şeye ihtiyacım var. Yani benim böyle bir kendim için bir şey yapmaya ihtiyacım var. Çünkü yaptığınız işte para kazanmak için yaptığımız işten bahsediyorum. O çerçevenin içinde dönüp durduğunuz için o da bir yerden sonra bunaltıcı olabiliyor. Ve hani onun içinden çıkabilmek için böyle bir bu fikir şey oldu bana. Çıkış kapısı gibi oldu. Böyle bir nefes boşluğu gibi oldu. Bir akşam hani bu gece uyumadan önce kendi kendine konuşma hali vardır ya, o esnada hikayesini yazdım. Ve hani şu klasik o sahneyi yaşadım. Hemen kalkıp telefonumu aldım, not yazdım. Olacak, falan diye heyecanla yataktan kalkıp, ya benim başucumda not defteri yoktu.
<laughs>
Telefona yazdım o yüzden. Hemen kalkıp böyle aa dedim çok güzel. Bunu hemen işte sabah olsun bizimkilere söyleyeyim falan. Onları da işte hemen paylaşınca onlar da lan güzelmiş oldu. Ya ilk zaman biraz daha farklıydı aslında. Hikaye de biraz gelişti. Biz koronavirüsü bitiriyorduk. Çin'e gidiyorduk. Bir portal açıp falan böyle bir yani ilk taslak fikir aklıma geldiğinde. Sonra nasıl olduysa işin içine Thanos girdi. Thanos'u tokatladık. Bir şey oldu. Yani <laughs> öyle bir sahne de vardı. Thanos'u dövüyordum ben. <laughs> Ondan sonra asıl şu anki haline gelmesinin sebebi, nedeni şu oldu. Benim evde Geleceğe Dönüş 2'de Martin'in kafeye gittiğinde istediği o Pepsi Perfect var. Pepsi'nin bir yarışmasından kazanmıştım. Türkiye'de sadece bende olduğunu düşünüyorum. Çünkü başka satışa çıkmadı. Pepsi'nin hediyesiydi. O var benim evimde. O objeyi bir şekilde kullanayım diye düşünürken böyle bir mevzuyu çözebilmek için gideyim objeleri çalayım, onları kullanayım falan filan. Onları hakikaten böyle hepsini de aradım, buldum. Bana da aslında bir yerde şey oldu. Koleksiyon gibi oldu. Film objeleri koleksiyonu gibi oldu bir yandan da. Öyle oldu yani kendi kendimi rahatlatmak istediğim için çektim biraz. Oldu da gibi yani şöyle, ya benim yaptığım iş zaten bu video vesaire işleri. Eve geldiğimde yaptığım iş de gene buydu. Ama bu Normalde yaptığımdan başka bir şey olduğu için beni dinlendiriyordu yani. Beni rahatlatıyordu. Öyle de oldu yani. Öyle olsun istiyordum. O da başardım, oldu yani. En son bittiğinde o rahatlama hissi için değdi. Bu yaptığım şeyler aslında böyle çok fazla izlenen şeyler hiç olmadı. Şu Mamaluba Türk versiyonu haricinde. Gangnam Style çıktığında bana herkes dedi ki bununla ilgili bir şey yap. Bak bununla ilgili bir şey yap. Çok komik olur bilmem ne falan. Ben onunla ilgili bir şey yapmak istemedim. Yani ben dedim ki ben böyle gel geç bir şey yapmak istemiyorum. Yani şey istiyorum. Bir şey yapayım ve kalıcı olsun. Yani böyle hatırlandığında böyle bir şey his oluştursun, böyle güzel bir his oluştursun
Hı hı.
Yüzlere gitmesin tabii.
isteyerek yap. Yani hani şimdi herkes ilk şeyi soruyor. Kaç izlendi? Bu filmde de soruyorlar. Kaç izlendi işte. Ben diyorum ki yani 300 izlendi, 400 izlendi. Bakmadım falan yani. Çünkü ben daha çok şeye bakıyorum. Yazılan yorumlar ne söylüyor? Yani ben onları dikkate alıp böyle yani bir değerli bir şey yapabilmiş olmak istiyorum. O yüzden de yani o belki de o geri dönüşlerin tam olarak geri dönüş olmama nedeni o. Aslında hani yapmak istediğim şey o değil. Yani işte Instagram'a reel üretmek değil ya da ne bileyim Mamaluba parodi tarzında işler yapmak değil.
Evet.
Anahtar sıkıcı bir işe dönüşmemesi galiba. O hobi tadını muhafaza etmesi. Tamam.
Evet yani benim keyif almam lazım önce. Yani şimdi ya Reel'ları izleyip de ya yapacak Reel bulmam lazım moduna girdiğin zaman o iş sıkıcılaşıyor işte dediğin gibi iş.
Doğru. Doğru. Peki bu noktada ortak ruhla ilgili ne söyleyebilirsin? Ortak ruh devam ediyor mu?
Ortak Ruh WhatsApp grubu olarak <laughs> devam ediyor şu an. Yani WhatsApp grubumuzun adı hala Ortak Ruh. Ortak Ruh da böyle yani geçen bir kitap çıkmış. Hayvan haklarıyla ilgili bir şeyi anlatıyor. Adı Ortak Ruh kitabı. <laughs> Böyle bir tane eşek var kapağında, bir tane horoz var, köpek falan var.
<laughs>
Böyle Bremen mızıkacıları gibi onu gördüm geçen. Ortak Ruh'la ilgili bir şeyler ararken kitabı gördüm. Böyle bir yerde duyduğum bir sözdü benim. Bizim de böyle bu filmde yer alan arkadaş grubumuz içinde özellikle de şu bu filmdeki deli deli uzman rolündeki Görkem'le böyle bir ortak ruh falan diye bir <laughs> şey haline gelmişti o. Ondan sonra bu filmlerin başına işte o Rambaldi sembolüyle J.J. Abrams'ın bir başka dizisi Elias galiba okunuşunu hala bilmiyorum.
Hala.
Benim okuyabildiğim kadarıyla Alias dizisinde bir semboldü o. Onu kullanarak böyle bir ortak ruh hani şeydi. Bir ortak ruhu oluşturuyoruz hep beraber kafasında bir şekilde onu koymuşlar. Yani devam ediyor ama bir tık böyle ismen ergen kaldığını düşünüyorum. O yüzden şimdikinde yapım odası diye bir yeni bir şey koydum.
Hı. Evet.
Hani isim koydum. Yani Ortak Ruh'un logosu sabit kalıyor ama yapım odası diye biraz daha böyle işin ciddi olduğunu da hissettirmeye çalışan bir şeyden devam ettim. Ortak Ruh not dead. <laughs>
O zaman şöyle bir şey daha sorayım ben. Sürpriz sonda bir 11 yıl sonrasında göz kırpılıyor. Devam filmi çekelim mi?
Hı.
Karina buna hazır mı? Malum parçaları memlekette bulunmuyor. Gerçi Amerika'da ama olsun.
Hakikaten öyle karışık. Şu an bir parça bekliyoruz. Şaka değil bu arada. Yani bir sıkıntısı var şu an. Almanya'dan parça bekliyoruz. Yani umarım 11 yıl sürmez.
Japon arabası Amerika'da satılmış. Niye Almanya'dan bekleniyor? Bunlar beni şaşırtıyor.
Ya Amerika'da <laughs> bulunmuyormuş bunun parçası. Yani 11 yıl sürmesini istemem. Biraz da erken olabilir. Yani de yani 11 yıl sürerse de oradaki gibi görünür müyüm onu merak ediyorum.
<laughs>
O bir Snapchat filtresi. Şöyle söyleyeyim, ben sonuna o görüntüyü koyduğumda zaten üçle ilgili kafamda bir şeyleri oluşturmaya, düşünmeye başladığım için koydum. Öyle söyleyeyim. Ama yapılır, yapılmaz, ne zaman yapılır, ne zaman yapılmaz orasını bilmiyorum. Yani belki bir yıl sonra bile yapabilirim yani niye olmaz?
Ne?
<laughs> Zoom.
Gerçekten çok başarılı oldum.
Evet.
Ben bir kere daha belirtmek istiyorum. Yani izleyecek olan arkadaşlara da bundan sonra bir şey olsun, hazırlık olsun.
Teşekkür ederim.
Çünkü ne kadar yükselirlerse değer.
Ay, kesinlikle.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Evet,
Ama yani sadece şey değil.
Bizi görüntüler harcamak.
İlk defa duyuyorlarsa 1 ve 2 bir yapın.
Hı hı.
Ama direkt 2'yi de lütfen açın izleyin.
Evet.
Evet, evet. Birinci.
Ya biraz da şey yaptım ben işte. Baba Naber 2 idi ya ilk ismi. Sonra Baba Naber Hollywood Laneti yaptım. Yani aslında böyle açsan da izlersin. O köy kısmını birazcık anlamazsın ama hani ya bu ikinci filmmiş, bunun birini de izlemek lazım hissi yaratmasın diye, bağımsız da
Hı hı.
Doğru.
izlenebilsin diye Baba Naber Hollywood Laneti diye ikiyi kaldırıp isimlendirdim. Ama hani birle beraber izleyince daha tatlı oluyor. Çünkü o biri de yazdığımda, çektiğimizde ya iki olursa biz bu tarihe geri gelelim, kendimizi bir görelim diye ta o zamandan aklımda vardı. Onu da burada yapabildiğim için de sevindim yani.
Walter, Charlie'nin oğlu olduğundan habersizdi. Fakat gelecekten gelen bu gizemli misafirleri çok sevmişti. Aralarında sıkı bir dostluk oluşmaya başlamıştı.
Süper.
Kendi gençliğimle ve işte o Selim de gene kendi gençliğiyle karşı karşıya gelmesi hoşuma gitti. O çok sevdiğim yerlerden oralar. İlk filmi çekerken yaşlılığımı oynamak için saçımı beyaza boyamıştım. Şimdi gençliğimi oynamak için siyaha boyadım.
Vay be.
Aga be!
Üçüncü filmde bizi neler bekliyor?
<laughs>
<laughs>
Evet.
Snapchat.
Saç ekim olabilir belki.
Çok filtre.
Hazır mısın?
Hadi bakalım, hazırım.
2033'teki Evliya'ya ne söylemek istersin son olarak?
Helyum yok mu? Üflemeyecek miyim helyum? Ay, 2033'teki evliyaya ne söylemek isterim?
Umarım ölmemişsindir <laughs> öncelikle.
Umarım. <laughs> Ben de umarım.
Mantıklı.
Umarım.
Ölmediysen yani kafandakileri gerçekleştirebilmiş olmanı diliyorum diyebilirim ya, öyle söyleyeyim. Her şeyi başarmış ol. Benim canımı sıkma. <laughs> Çünkü şu an tam böyle yapmak istediklerimi kafamda oturtmaya çalıştığım bir zamandayım. 10 yılı oturur diye tahmin ediyorum. O yüzden bekliyoruz.
Bu da böyle bir gelecek yolculuğu vesilesi olmuş olsun istedik.
Evet, buradan ona çok öpüyorum onu da. <laughs> Beni görüyorsa, görebiliyorsa.
10 yıl sonraki Eylül Çağla. Onları da bir öp de bari.
Onları da öpüyorum. Çok çok 10 yıl sonraki <laughs> 10 yıl sonraki eşim deyince hoş olmayacak. Eşimin 10 yıl sonraki halini ve kızımı <laughs> öpüyorum.
<laughs>
Siz o zaman bu programdan biraz bahsedin bana. Niye bu programa başladınız? Ne yapacaksınız? Nasıl planlarınız var?
Yani rekoru egale etmek şöyle dursun, bir hayli önüne geçip çıtayı yükselttik. Ha bugün geri dönüyoruz, ha yarın dönüyoruz diye diye biz pandeminin öncesinden beri sabıkalıyız. Dolayısıyla bu araya artık bir son vermek, birazcık da kendimizi güncellemiş olarak geri dönmek istedik. Bugüne kadar hep benim uzmanlık alanım kafa ütülemektir. Kamera karşısında <laughs> boş konuşmak, lüzumsuz şeyler üzerine uzun uzun vaazlar vermek yerine biraz daha eğlenceli içerikler, biraz daha insanların güzel şeyleri görmesi, güzel kanallara port açmasına vesile olmak gibi bir şey edindik, böyle bir misyon edindik. Dolayısıyla da işte İlkyaz ve Can'ın gece programı olmuş oldu. Bu.
Farklı farklı birkaç şey yapacağız artık.
Yani.
Yani biz şunu diyebiliyoruz, geri dönüyoruz diyebiliyoruz. Farklı farklı birkaç şey yapacağız. Onlardan biri de İlkyaz ve Can'ın gece programı oldu.
Hı hı.
İlk konuğumuz sen oldun. Çok güzel oldu.
Evet, evet.
Çok teşekkürler.
Hep beraber bir geri dönüş olur umuyorum.
Ay inşallah ya, inşallah.
İnşallah.
<laughs> Çok güzel olur. Çok teşekkürler. Katıldığın için, ilk konuğumuz olduğun için, keyifli sohbetin için, film için çok teşekkürler abi.
Çok teşekkürler. Evet. Evet.
Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Vallahi ilk kez böyle bir program içinde yer aldım. Onda sizle olması mutlu edici benim için. Yani çok güzel, keyifli oldu. Bir de hani az buçuk zaten konuştuğumuz şeyler vardı. Onların üzerinden böyle daha üzerinden daha irdeleyerek geçtik ve hani zaten birbirimizi biliyor olduğumuz için de daha böyle rahat rahat anlatabildim, öyle söyleyeyim. O yüzden ben de teşekkür ederim. Çok güzel oldu yani.
Tekrar teşekkürler. İlkyaz ve Can'la Gece Jimnastiği ilk programı. <laughs>
<laughs> Şimdi hareketlere mi geçiyoruz?
Daha eğlence yeni başlıyor. Kayıt bitti.
<laughs> Helyum'dan daha iyi.
<laughs> Tabii ki. Görüşmek üzere. İnşallah arayı öncekiler kadar açmak gerekmez. Hayatın koşturmacasını tahmin etmek mümkün olmuyor. Güzel vesilelerle duraksasın, duraksayacaksa da ama bu hobinin değerini unutuyoruz günlük koşturmacalarda, yakalandığı yerden devam eder inşallah. Biz severek takip ediyoruz. Eminim bu program vesilesiyle veya işte bir yerden denk gelip de öneriden bulan insanların da yapışacağı bir yapım olduğunu en azından ilk kez sinema eğitimi de almış olarak ben de bütün eğitimsizliğimle <laughs> yaşadığım hissiyatla onu söyleyebilirim.
Katılıyorum.
İzlenesi içerikler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve inşallah devamı gelir.
Sağ olun.
<laughs>
Görüşürüz. Bye.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>